Merhaba, bir Microsoft Office 365 videosuna daha hoş geldiniz. Etki alanı ya da DNS nasıl eklenir? Office 365'in yönetici sayfasına geliyoruz ve sol kısımdan etki alanları kısmına tıklıyoruz. Etki alanı ekle seçeneğine basıyoruz ve buraya önceden aldığımız bir etki alanı adını giriyoruz. Bu etki alanı turkticaret.net, godaddy, enom gibi sitelerden alabilirsiniz. Bizim godaddy.com'dan alınmış bir adet etki alanımız var. Bunu kopyalayıp Office 365'in sayfasında etki alanını belirtin kısmına yapıştırıyoruz. İleri seçeneğine tıklıyoruz. Etki alanını doğrula diyor. Genel yönergeleri seçiyoruz. Burada bize çeşitli özellikler belirtiliyor ve bunları biz GoDaddy'nin sitesine girmeliyiz. Launch'a tıklıyoruz. Ve burada DNS Manager'dan tekrar Launch'a tıklıyoruz. Burada TXT kısmına verilen bilgileri giriyoruz. TXT olduğunu yukarıdan anlayabiliriz. Save Zone File diyoruz ve tamama tıklıyoruz. Ayarların uygulanması 1 saat veya 2 gün dahi alabilir diyor. Bu tamama tıklıyoruz. Tekrar sayfamıza dönüyoruz ve bekliyoruz. Birkaç dakika sonra kontrol ediyoruz. Doğrulaya tıklıyoruz. Ve doğrulanıyor. Burada istediğimiz seçenekleri belirtiyoruz. Üçünü birden yapamıyoruz. Bu internetin işleyişiyle ilgili bir durum. Bu yüzden Exchange ve Lync'i seçiyoruz sadece.
DNS kayıtlarını yapılandır'a tıklıyoruz. Etki alanı kayıtlarını yapılandır'a tıklıyoruz. Burada belirtilen bilgileri tekrar domain adresini aldığımız sitenin belirli yerlerine giriyoruz. Örneğin ilk satırı Mail Exchange kısmına gireceğiz. Mail Exchange'i buluyoruz ve Quick Add'e tıklıyoruz. Kopyala yapıştırla bu kısımları hızlıca geçebiliriz. Exchange kısmını yaptıktan sonra link kısmını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi solda yazılan sütundaki yerlere sağdaki bilgileri ekliyoruz kısacası. Save Zone File diyoruz. Yine değişikliklerin yapılandırılması birkaç saat sürebilir diyor. Sonra tıklıyoruz. Bu kayıtları tekrar görüntülemek istiyorsak DNS kayıtları sekmesinden bulabileceğimizi söylüyor. Ve gördüğünüz gibi yeni domain adresimiz eklendi ve doğrulandı. Sağda DNS kayıtlarını görüntüle, DNS ayarlarını görüntüle şeklinde bir seçenek var. Oradan da bulabiliriz. Ancak ben şu anda farklı bir şey göstermek istiyorum. Örneğin yeni domain adresimizde bir adet kullanıcı ekleyelim. Kullanıcımızın adı Efe, soyadı Ketuda olsun. Görüntü adı otomatik olarak çıkıyor. Kullanıcı adı da ekliyoruz. Gördüğünüz gibi yeni domain adresimizde bir adet kullanıcı ekliyoruz şu anda. Ek ayrıntı eklemiyoruz. Yine yönetici olarak rol atamamıza izin veriyor. Hiçbir değişiklik yok.
Yine yer olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Yine lisans atıyoruz. Evet, lisansımızı atamış olduk. Gördüğünüz gibi bize yine tekrar bir parola verdi ve yeni domain adresimizde kullanıcımız eklenmiş oldu. Göstermek istediğim başka bir şey ise eklenmiş bir kullanıcının domain adresini değiştirmek. Gördüğünüz gibi kolayca gelecekbulutta.com diyerek yeni etki alanı adresimizle kayıt yapabiliyoruz, giriş yapabiliyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Oturumu kapatıp tekrar girmemiz gerekiyor. Yeni kullanıcı kimliğimizle Office 365'e tekrar giriyoruz. Ve hepsi bu kadar.